Farkında mısınız bilmiyorum. Neredeyse yarım yüzyıl oldu. Ekonomi ve insan kaynağını sömüren, demokrasiyi baltalayan, iç barış ve bölünmez bütünlüğü hedef alan PKK terör örgütü ile 3-4 yıldır önemli gelişmeler yaşanıyor. Yurt içi ve yurt dışı hareketli. Durmaksızın devam eden operasyonlarla terör örgütü ciddi darbeler aldı. 2016 öncesini hatırlayın. Bir yanda PKK, diğer yanda DAEŞ. Ta Ankara'ya kadar bombalı eylemler gerçekleştiriyorlardı. Adeta gözdağı veriyorlardı. Yüzlerce sivil vatandaşımızı katlettiler. Yiten canlar, morallerin dip yaptığı günler. Bu PKK bitmez, bitirilemez denmeye başlanmıştı. Öyle ki terör örgütü araçları durdurup kimlik kontrolü yapıyordu. Geceleri kontrol onların elindeydi. Tabii ki FETÖ de iş başındaydı. Devlet, millet ayrışmasını hızlandırmak için elinden geleni ardına koymuyordu. Polis, asker, hakim, savcı içindeki militanlarına özel görevler vermişti. PKK ve DAEŞ'a eylemlerinin daha iyi gerçekleştirmesi için yollar açıyordu. Reyhanlı patlaması mesela. MİT istihbaratına rağmen FETÖ'nün savcısı Şişman teröristlerin etkisiz hale getirilmesini engellemişti. Kuşatılmıştık dört koldan. Milleti sindirmeye çalışıyorlardı. Sinmeyen, geri adım atmayan, pazarlık yapmayan bir tek Erdoğan kalmıştı. Halk onun etrafında kenetlendi ve darbe süreci birliktelikle atlatıldı. Çok şükür o günler geride kaldı. Son dakika haberleri tersine döndü. Terör eylemlerinin yerini PKK, FETÖ ve DAEŞ'e yönelik operasyonlar aldı. Şu üst düzey PKK'lı etkisizleştirildi. FETÖ'nün para kasası Türkiye'ye getirildi. Kripto İmam Gaybubet evinde yakalandı. Devlet her yerde. Suriye'de, Irak'ta, Azerbaycan'da, Libya'da terörle kaynağında mücadele ediyor. Birileri gerçekten yanılıyor. Terör örgütüne yönelik operasyonların sona ereceğini düşünenler var. Aksine daha da ivmelenecek. Mevsim geldi. Önümüzde uygun hava şartları var. Güvenilir kaynaklardan önemli bilgilere ulaştık. İHA ve SİHA'lardan kaçan terör örgütü kadroları kadrajda. Yerleri, konumları tespit edildi. Hareketleri izleniyor. Evet, bir süredir inlerinden, mağaralarından çıkamıyorlar. Elbette ki imha etmenin başka yolları da var. PKK'lı teröristler sığınak ve mağaralarında bulunup imha edilecek. Nerede olurlarsa olsunlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan hep inlerine gireceğiz diyordu ya. İşte artık inlerine girme vakti geldi. Hazırlıklar, eğitimler, planlar buna göre yapıldı. Türkiye tam kapasitesiyle bu işi nihayetlendirecek. Hem içeride hem dışarıda. Lakin battık, bittik, mahvolduk yaygarası koparanlar da geri durmuyor. Bu siyasi kafa yandaşlarına sürekli karamsarlık pompalıyor. Milletin takdirle karşıladığı icraatlara bile yalanlarla çamur atıyor.
Pandemi süreci dünyayı sarstı. Tabii ki Türkiye'yi de etkiledi. Bundan doğal ne olabilir ki? Ülke nüfusuna göre aşılamada Türkiye ilk sırada. Sonbahara kadar 50 milyon vatandaşın aşılanması tamamlanacak. Çin aşısı ile alay edenler şimdilerde bakıyoruz bu aşı için 40 takla atıyor. Çıkıp da Türkiye doğru aşıyı getirdi bile diyemiyorlar. Tek dertleri siyasi rant devşirmek. Yeni siyasi dil millet üzerindeki gerginliğin azaltılmasını sağlayacaktır. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Cumhur İttifakı bir süredir bu yolu deniyor. Ama tek taraflı başarılacak işler değil. Muhalefetin de benzer şekilde karşılık vermesi lazım. Maalesef mevcut muhalif yapıda bu yok. Aklı selimden yoksunlar. Ne olursa olsun Türkiye kararlı, doğru ve hızlı adımlarla yoluna devam ediyor.